Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir efsane videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız diyorum. Arkadaşlar uzun süreden beri böyle bir video yapmıyordum. Yani hem sesli hem de facecam'li video yapmıyordum. Hepinizden çok çok özür dilerim ve PES iki bin yirmi bir mobil çıkana kadar yapmayacaktım ve PES iki bin yirmi mobil çıktı. Yani iki aydır yapmıyordum. Hepinizden özür dilerim ve bundan sonra tüm videolarımız böyle facecam'li ve sesli gelecek. Ee, abone e, olup bildirimleri açarsanız çok çok sevinirim. Artık gümbür gümbür videolarımıza başlayacağız diyorum. Ve arkadaşlar PES iki bin yirmi birin ilk videosuyla başlayalım o zaman. Bakım dönemi on iki on iki bin yirmi tarihinde ve on beş on iki bin yirmi tarihinde başlayacak demişti ve on beş on iki bin yirmi tarihinde bitecek demiştim. Yani arkadaşlar bakımla ilgili en son bilgileri gözetmek için resmi web sitesini ziyaret edebilirsiniz ve resmi web sitesi açılsın mı diyor. Aç diyerek şimdi birazdan gireceğiz zaten. Arkadaşlar e, Google Play'e e, güncelleme geldi. Güncelleme boyutu altı yüz elli megabayt, yani altı yüz otuz altı yüz elli megabayt falan bir şey. Onu hemen güncelleyin. Güncelledikten sonra arkadaşlar e, oyun biraz bakım daha sürecek. Bakım, bakımlar devam et, yani bitirmiyor bakımı tam olarak. E, online olarak bakımlar sürüyor ve arkadaşlar o, o bakımlar da bittikten sonra e, tamamen oyun e, açılacak arkadaşlar. Ee, ve gümbür gümbür videolarımıza, top açılımlarımıza döneceğiz ve o sessiz videoları, facecam'siz videoları artık bırakacağız diyorum. Biliyorum uzun zamandır e, beni böyle bekliyordunuz ve sonunda geldim karşınıza. Güzel bir like patlaması bekliyorum bu videoya ve her yerde paylaşın arkadaşlar. Yine efsane çekilişlerimizi isterseniz yapacağım. İstemezseniz tabii e, kendi keyfiniz bilir. E, yorum yapın, like atın ve bu videoyu paylaşın arkadaşlar. Abone değilseniz abone olup bildirimleri açın ki e, böyle videolardan en kısa sürede haberdar alın diyorum. Cidden sizle konuşmayı falan çok özledim. Hepinizi çok özledim ve artık böyle efsane videolarla dediğim gibi karşınıza çıkacağım. Gümbür gümbür devam edeceğiz diyorum. Yarın da bundan sonra hep böyle facecam ve, ve sesli olacak dediğim gibi. Ve şimdi resmi sitesine girelim ve bakalım. Evet arkadaşlar, Android ve e, iPad için e, bir e, şey göndermiş. Biz bakalım şöyle Android, pardon iPad'ım. E, büyük ölçekli bakım PES iki bin yirmi bir açılış öncesi notu diyor arkadaşlar. Bakım dönemi on iki Ekim ve on beş Ekim arası e, devam edecekmiş ve arkadaşlar e, PES iki bin yirmiden PES iki bin yirmi sürüm güncellemesi gerçekleştirmek diyor. Geçelim.
Ee, açılış öncesi dönem etkinlikler. Ee, tamam, bunları da geçelim. Ee, eFootball PES iki bin yirmi e, yayın giriş kampanyası arkadaşlar. Ben bu kampanyayı paylaştım, kanalımda var ama tabii ki de sessiz olduğu için bazı kardeşlerim izlememiş olabilir. Ve dediğim gibi bu videoda güzel bir e, izlenim kat edeceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. E, tüm zamanlar ve ayrıntılar değiştirebilir diyor. beş nokta sıfır sıfır sürümüne geçtik arkadaşlar. dört nokta altı nokta ikiden beşe e, geçtik. E, başka da diyeceğimiz bir şey var mı? Herkese siyah top ödülü verecek Konami. Her güncellemede veriyordu zaten. Ee, başka da diyeceğimiz bir şey yok arkadaşlar. Ee, dediğim gibi biraz da kendimizden bahsedelim, kanalımızdan bahsedelim, gidişat durumumuzdan bahsedelim arkadaşlar. Tabii ki de e, şu an kadar beni bırakmayan kardeşlerimi, videolarımı izleyen, takip eden kardeşlerime hepinize çok çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bir iki ay, iki buçuk aydır, üç aydır e, bu sessiz videolar devam ediyordu. Ben de cidden çok üzülüyordum. Ama dediğim gibi artık bugünden itibaren e, dediğim gibi efsane videolarla, efsane görüntülü, facecam'li yani e, sesli videolarla devam edeceğiz. Artık o sessiz ve müzikli videolardan, facecam'siz videolardan ben de sizleri kadar bıktım arkadaşlar. Ve bomba gibi YouTube'a geri döndük. Videonun başlığında geri dönüyoruz yazıyorum. E, aklınızda kalan bazı sorular varsa, bu videoda yanıtlamadığım, sizin de e, bilmediğiniz sorular varsa yorumlarda yazın. Hepinizin yorumlarına artık tek tek cevap vereceğim. Kalp atacağım, like atacağım. Her zaman atıyordum ama cevap vermeyi biraz e, azalttım arkadaşlar. Hepinizden özür dilerim ve bu videoya yorum yapan herkesin yorumuna cevap vereceğim. E, söz vermeyeyim çünkü atlayabilirim, gözümden kaçabilir ama yüzde doksan beşine, yüzde yüzüne cevap vermeye çalışacağım arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Play Store'dan da güncelleyebilirsiniz. Play Store'da arkadaşlar güncellemesi geldi. Dediğim gibi altı yüz otuz megabaytlık bir güncelleme geldi. Oradan da güncelleyebilirsiniz diyorum. Şimdilik bu kadar. Bugün bir video daha istiyorsanız yorumlarda belirtin dediğim gibi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Samet Aydoğan'la kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. İnanın bu kapanışı bile özledim. Bay bay.